Video.
Ayağımı
Video geliyormuş. Kim geliyor?
Ses kaydı yapıyor.
Harbi. Evet arkadaşlar.
Dayın, dayın geliyor dayın.
Evet arkadaşlar. Bugün offroad yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Yapacağız.
Aa, omzun acıdı mı?
Omzum
Bir şey oldu mu? Kanadı mı acaba? Yok. Kanamadıysa bir şey olmaz. Tamam tamam bir şey yok.
kırıldıysa, kırıldıysa.
Bir şey yok, abartma tamam.
Neyse. Neyse.
Anıl'la, Akın'la offroad.
Offroad keyfi yapacağız.
Traktör offroad.
Baba, baba o çamurda ben geçeyim mi?
Ha geçersin.
Geçemezsin ki.
Ben süreceğim.
Su değil, çamur.
Tam bu direksiyonu tutarsın oğlum. Oralarda çok tehlikeli. Traktör işte her yerden geçiyor çocuklar.
Ananı
Nasıl geçeceğiz ya buradan? Ah! Oh shit!
Pardon.
Arkadaşlar.
Aa,
Anıl sen sıkı tutun. Anıl sen düşebilirsin ha. Sen kötü duruyor. Vallahi dur dur. Dur.
ben tutunuyorum.
Ama sen düşersin aşağı. Böyle kayarsın aşağıya.
Devam et.
Sağlam tutunuyor mu?
İstikamet Ankara.
Oradan tutun ha.
Bas bas.
Oğlum düşeceksin ya. Bak düşersin. Sıkı tutun Akın.
Hayır. Yapamam, ben yaptığım gibi değilim. Çaya bak, çaya, çaya doldu.
Oha dolmuş lan harbiden.
Hadi çimek şurada, çimek.
Hadi ben şuraya. Allah! Hayır, hayır. Hayır, hadi hayır. Ananı sikeyim. Ben şunun üstünden sakın geçmeyin.
O.
Aa evet, evet, evet.
Ha. Ana! Bu. Bu. Çimek, çimek.
Yok oğlum yok. Nereye gidiyorsun? Annem beraber eder.
Aa ben buradan geçeyim.
Tamam geç.
Öyle bir şey mi var ya?
Direksiyon tutuyor zaten.
Ben şu çektim orada. Eve kadar ben sürüyorum he. Eve kadar ben süreceğim. Ağzına tükürürüm yenge. Hadi.
En sevdiği şeyi yapıyor şu an. Dur oraya çıkma.
Eşeği şey diyor.
En sevdiğim şey.
Hadi ben burada sürüyorum. Baba.
Babasını.
Ya ben sürüyorum.
Çık çık çık.
Ben yapıyorum ya.
He?
Stopla.
Ha, o en son o sürdüydü ya sensin.
Ne? Nereye ben sürdüm?
Sensin. Evet tamam. Abim de sürsün.
Ne?
Dur şu arabayı geçecek.
Dur dur stopla. Stopla. Stopla.
Akın orada dikkat et oğlum hadi. Anıl sabit tut. Ayağını at Anıl. Düz tut Anıl, motoru düz tut.
Sıkı tutun.
Sıkı tutun Akın. Basma gaza, birinci viteste. Gaza basma, birinci viteste.
İnce desin.
Birinci viteste çok yavaş gider. Evet. Offroad, offroad, offroad. Akın'ın offroad'u. Akın çamurdan geçti.
İki atayım mı?
Yok. Atamazsın. Yapma.
Geriye yapacaksın işte.
Atma, atma.
Ha ben.
Atma oğlum. Yavaş yavaş gidiyoruz.
Abi yavaş ya. İşte.
Hüsamettin abi.
Sıkı tutun. Sıkı tutun. Sıkı tutun. Çekil.
Elleme çocuğa. Basma sakın gaza. Gaza basma, çok şey yapıyor.
Abi niye? Niye?
Bayırı çıkacaksın.
Gaza basmayayım mı orada?
Bir de karşıdan gelen olur. Dur. Dur dur. Sen bana şurada ver yokuş.
Niye?
Karşıda gelen olur. Karşıdan gelen olur. Vurursun.
Bir şey olmaz ya.
Duramazsın ki, gerizekalı mısın sen? Dur beş dakika olsun, kapatıyorum. Çocuklar.
E ben sürüyorum.
Dur. Süreceğim. Süreceğim.
Abi yolda ben süreceğim eve kadar. Annem sürdü yukarıda.
Oğlum jandarma gelir. Ceza yazar.
Ne ne? Ne ne?